iki bin dört iki bin yirmi bir arasındaki en ünlü oyunlar. Allah dur. G T A Vice City başladık. C S G O, pardon C S G O değil C S. Şu an iki bin dört yılındayız ve C S birinci. Counter Strike anlık yirmi yedi milyon, pardon anlık değil toplam yirmi yedi milyon derken G T A Vice City yirmi dört ile önü geçmeye çalıştı, geçmedi. Şu an G T A Vice City ikinciliği kurmakta ve C S şu an otuz milyon çıktı ve şu an EverQuest diye bir oyun, onu satayım. Evet, World of Warcraft geliyor. World of Warcraft geçecek mi bakalım? otuz üç milyonla World of Warcraft geçti. Anlık oyuncu sayısında şu an C S yine ikinciliğe geldi. Bakalım C S yirmi dört milyon, World of Warcraft yirmi yedi milyonda şu an. RuneScape geliyor yavaş yavaş ve G T A San Andreas. <laughs> Ne oluyor? Ne alaka? <laughs> Ay çok komik, çok meme abi. <laughs> Arada böyle çıkıyor iniyor falan, böyle çok salak ya. Evet, World of Warcraft yine birinci şu an. Şimdi ve Need for Speed Most Wanted geliyor. Açık dünya yarış oyunlarında bir ilki başaran Need for Speed ama şimdi geri düşüyor. C S yine on yedi milyonla birinci şu an, RuneScape üçüncü ve M M O R P G olarak RuneScape güzel bir oyundur. Altlara baktığımızda Resident Evil dördü görüyoruz. Need, e, ondan sonra EverQuest'i görüyoruz. Ragnarok Online'ı görüyoruz. Resident Evil dört çıktı maalesef. Battlefield iki var. Battlefield. Halo var. Halo var pardon. Evet, World of Warcraft halen birinciliğini sürdürmekte. iki bin altı yılındayız. Need for Speed Carbon geliyor şu an ve yanından Gears of War geldi ama maalesef güzel bir çıkış yapamadı. C S ile RuneScape halen olduğu yeri kurmakta. Bakalım ne olacak. Evet, alttan bir Crackdown geldi ama geri çıktı. God of War iki geldi. God of War yine geri çıkıyor şu an. Oh fuck. On World of Warcraft hiç oynamadım bu arada ve iki bin yedideyiz, halen World of Warcraft geçmedi. BioShock geldi. BioShock geri çıktı. Halo on bir milyona geldi. Halo üç geldi. Ama üçü de çıkamadı maalesef. Guitar Hero geldi. Ne kadar kötü İngilizce aksanım var lan benim. Guitar. Minecraft iki bin on birde gelecek. O G T A, G T A dört çıktı. G T A dört yirmi beş milyonla no geri geliyor. World of Warcraft yine. RuneScape geldi. on sekiz milyonla RuneScape şu an birinciliğini sürdürmekte. World of Warcraft yine geçecek, geçti mi? Grand Chase denen bir oyun var, tanımıyorum, büyük ihtimal Asya pazarında. Max Payne çıkış yaptı ama Max Payne hemen unutuldu. Gears of War yaptı ve o da unutuldu. Prince of Persia'dan şikeli çıktı gitti. E, Resident Evil beş gelmedi. Geri çıktım.
Selam Saniye, iki ay aşkın süredir satranç yayınları yapıyorum. Yarın veya daha sonraki yayınlarda bana host atarsan çok mutlu olurum.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Gelişmem gerekiyor, seviyorsun K üç kendimi reklamladığım için özür dilerim K üç K üç.
Reklam reklamlamayın kendinizi. Benim host attığım insanlar rastgele oluyor genelde. Kim yayını açtıysa ona göre açıyorum. Şimdi kimsenin hostunu falan takip edemem ama çok teşekkürler ki canım sandı. Kendinizi reklamlamayın.
Bu oyun ne lan? Ion. Ne oldu? Modern Warfare çıkış yaptı otuz milyonla. Assassin's Creed geliyor arkasından ama geçemedi maalesef. Call of Duty Modern Warfare şu an World of Warcraft yeniden geri geliyor. World of Warcraft gidecek mi? C S bir RuneScape üç yan yana şu an. Dofus geldi. Dofus ne? Ne oluyor? Prince of Persia yeniden çıkış yaptı. on dört milyon çıkış. Arkadaşlar sakin olun. StarCraft iki ve StarCraft bir şu an Halo Reach, Angry <laughs> Brotherhood tam geçiş yapacaktı ama maalesef maalesef Angry Birds geçemedi. World of Warcraft yavaş yavaş unutuluyor mu? Minecraft geldi on bir milyonla iki bin on birde çıkış yaptı şu an. Minecraft on dört milyon çıkış yaptı. Bakalım Angry Birds geçecek mi? Ve LoL çıktı. LoL ile Minecraft belki de azeri düşmanlar olacak. LoL şu an Minecraft'ı geçti. Altlarda da Team Fortress iki falan var. Battlefield üç geldi. Skyrim geldi. Skyrim yirmi iki milyonla aşağı doğru düşüyor şu an. Temple Run. What the fuck? Evet. Oyun sektörünü mobil oyunlar şu an ele geçiriyor resmen. Minecraft Minecraft birinciliğe oturdu. otuz iki milyona Gold, Guild Wars geldi. Guild Wars otuz sekiz, kırk, kırk beş milyon. Minecraft yine birinciliğe oturdu. Derken geliyor adı. Gelmedi. Gel derken League of Legends. Derken Temple Run. <laughs> Kalbim sıkışacaktı ama yine Minecraft birinci şu an. Evet, belki de Minecraft hiçbir zaman inmeyecek oradan. Minecraft hep birincilikte kalacak. İkinci olarak LoL var. Üçüncü olarak da Candy Crush Saga var. Clash of Clans çıkış yaptı. Şu an G T A beş çıktı. elli beş milyonla birinciliği leş gibi öne geçirdi derken Call of Duty Ghost geldi ama Minecraft yine geçecek mi? Minecraft yine birinciliğe oturdu. Clash of Clans acayip bir çıkış yaptı. <laughs> Flappy Bird budur yani. Flappy Bird harbiden böyleydi arkadaşlar. Bir hafta boyunca trend, sonra pat. Flappy Bird birinci oldu. Geri düştü. Clash of Clans bu hype başladı şu an. iki bin on dörtte Clash of Clans hype başladı ve otuz milyonla birinci. Ama Minecraft onun tahtını alacak gibi yakın zamanda. Evet bakalım LoL de arkadan yavaş yavaş geliyor. LoL geçecek mi Minecraft'ta? LoL geçti. Arkadan da bir ArcheAge geliyor. G T A beş, G T A beş bir Assassin's Creed Unity geçiyor. H bir Z bir çıkış yaptı ama maalesef beş milyonlarda kaldı. Arkada da League of Legends, G T A beş ve Minecraft takılıyor. Derken Agario yüz yirmi milyon.
<laughs> Ne oluyor, what the fuck? Birinci oldu. Agario leş gibi oyuncusu var şu an ama yine Minecraft birinciliğe oturdu. Derken Agario geri geldi. Derken Minecraft birinci oldu. Evet, artık Agario unutuldu büyük ihtimal. Derken Fallout dört çıkış yaptı ve o da yavaş yavaş alta doğru indi. iki bin on altıya geldik ve Minecraft halen birinci. Ee, LoL ve Clash of Clans biri ikincili ve üçüncü. Aa, derken Slither geldi. Yine biri iyi oyunu birincilik attı. Derken Derken Pokemon Go çıkış yapıyor. Ama direkt unutuluyor maalesef ve Battlefield bir çıktı. Ve yirmi beş, otuz, kırk milyonla birincilikte şu an. Ve ikinci olarak aa, Roblox geldi. Roblox iki bin altıda çıkış yaptı. G T A beşte aynı şekilde bir hype'landı şu an. G T A beş birinci mi olacak? Oldu. Roblox birinciliğe oturdu şu an. Minecraft ikinci, G T A beş üçüncüde. Şu an e, ilk üçte gayet iddialı ve e, ilerleyen zamanlarda da hep orada olacak insanlar var. Derken P U B G çıkış yaptı iki bin on yedide. P U B G on beş altı milyonda şu an şey yaptı. Daha P U B G Mobile bile çıkmadı. Şu an sadece P U B G'den bahsediyoruz. Ve P U B G şu an birincilikte. Ve şu an FIFA on sekiz çıkış yaptı. O düşer az sonra. Assassin's Creed çıkış yaptı ve düştü yani şekilde bakalım. Ee, Minecraft bayağı aşağılarda. Şu an dördüncü sıraya çıktı. Derken Fortnite çıkış yaptı iki bin on sekizde şu an Fortnite ve P U B G savaşı başladı. Şu an Fortnite çok geride ama bu ne kadar yakın sürecek bakalım. Bakalım Fortnite hype ne zaman başlayacak. P U B G ile şu an Fortnite ikincilikte ve birincilikte. Derken R D R iki çıktı ve düştü. Ve yine Fortnite P U B G savaşı. Fortnite geçiyor mu? Geçti derken bir şey geliyor. Apex Legends hype ve söndü maalesef. Ve hala P U B G Fortnite savaşı var. Arkadan bir Roblox geliyor. Minecraft mı geldi? Minecraft geçecek mi yoksa ne oluyor? Roblox birinci oldu. Derken Minecraft birinci oldu. Minecraft yine bir hype başladı. iki bin on dokuzda yirmi beş milyonlu birinci şu an. Arkadan bir Borderlands çıkıyor. Yenmeye çalıştı ama çıkamadı. Fortnite hype. Oo, yok. Roblox. Roblox şu an birincilikte. Arkadan bir The Witcher üç geliyor ama hemen geri çıktı, geri indi. Derken Call of Duty Warzone geldi. Yine sağlara giriş yaptı. Derken Valorant geldi. Valorant çıkış yaptığında bir hype'landı ama geri düştü şu an. Bakalım Roblox leş gibi birinci şu an. Tahtını vermiyor şu an Roblox. Arkadan bir Fall Guys geldi, hype direkt söndü. Among Us hype'ı. Anlamı satayım. Derken Cyberpunk başladı ve söndü. <laughs> Şey yapamadım. Among Us Cyberpunk'ı öldürmüş gibi böyle. Hop. Ve iki bin yirmi bire geldiğimizde Among Us, Roblox ve Minecraft ilk üçte. Böyle videolar çok hoşuma gidiyor benim.